Arkadaşlar merhaba. Size gö- modu göstermek istedim. Mod bu. Sanırım ben video çekmişim ama e, dosyalarda gözükmüyor. O yüzden gösteriyorum. Mod bu. E, burada gördüğünüz gibi ejderhalar falan var. Buz ejderhası, ateş ejderhası, kristal ejderha ve zehir ejderhası var. Bu ikisi buz. Gösteremedim. Bunlar zehir ejderhaları. Bu bebek, bu ortanca, bu büyük. Bu da e, shiny, yani farklı renk, bir şey değişmiyor. Bunları hatta sonra göstereyim. Bunların kafaları çok büyük. Hepsine kendisine özel bir zırhı var. Gördüğünüz gibi bu iki siyahlı ve bir tane beyazlı e, shiny, yani renkli olanlardan. Hepsinin kendine özel kılıcı da var, zırhı da var işte. E, bu da shiny. Bunlar ejderhalar falan, kristal ejderhalar. Burada bir tane e, Thunder Dragon var. E, yani yıldırım ejderhası var. Bu beyaz olan shiny yine. Bunlar ateş ejderhaları. Bu küçük, bu ortanca, bu büyük. E, bir tek büyük olan shiny, yani rengi farklı. Büyük olan da bir yere işaretleyip isteyen, hatta sonra gösteririm. Hepsini gösteriyor neyse. Burada rengini değiştirebilirsiniz falandan bahsediyor. Shiny bu da. Bu da hiçbiri shiny değil. Bu arada bunların pullarıyla birlikte zırhlı arkadaşlar yapıyorsunuz. Bunların armorları da var. Yeni güncellemeye gelen mağara yaratığı bu yumurtasını ma mağaralarda koruyarak yaşıyor. Burada ejderha öldürücüleri falan var. Saldırıyorlar işte. Ejderhaların düşmanları öldürüyorlar bayağı da. Bu shiny Fey Dragon bu da. Bu küçük, bu ortanca. Bu ortanca yumurtasını koruyor çünkü gözü mor ya da kırmızı. Ona göre arkadaşınız olup olmadığını test edebilirsiniz. Burada e, şeyleri falan yakıyor. Burada herhalde renklerin falan e, değişebileceğini anlatmaya çalışıyor. Burada küçük ejderlerimiz var. Bu saldırdığında zehir salgılıyor. Bu diken fırlat, diken vuruyor ve öldürdüğünüz içinden diken çıkıyor. Bu arkadaşı daha öğrenmedim kahverengi diye. Bu istediği gibi yere falan vurdurup saldırabiliyor. Bu e, bu arkadaş aşırı dikkat edin çünkü hatta buna dikkat edin biraz. E, buna çok dikkat edin çünkü bu e, oturuyorsa bir ejderha, tabi uyuduğunda can alıyor. E, oturuyorsa bir ejderha ona vuruyor ve zehirli olduğu için bayağı hasar veriyor. Hemen alta geçiyorum. Bu küçük, bu ortanca, bu büyük. Bunu gösteriyor şu anda. Burada da en arkaya gelelim. Bu ikisi, bu üçü shiny. Bu bebek, bu E, orta yok, bu ikisi büyük. Burada Nether'a falan gidiyorlar birlikte. Bu e, saldır saldıran Dragon Hunter'ları. E, bu en en önden, bu mızraklı ortadan, bu e, crossbow'lu yani arbaletli en arkadan gidiyor. Bu arkadaş yerden şey çıkartıyor. Diken çıkartıyor pillager'ları öldürmek için. Bu arkadaş Shiny. Zırh falan takıyorlar burada. Tabi bu en güçlüleri, kralları gibi. Burayı söylemiştim az önce. Burada istediğiniz yer ışınlanabildiğinizi gösteriyor. Burada kılıçları falan gösteriyor. Bir tek Ice Dragon'ın baltası var ve burada setting'den hangisinin doğup doğmadığını gösterebiliyorsunuz. Burada Horn'da ejderhanızı geri çağırabiliyorsunuz ama pek tercih etmem çünkü dişli modundayken ben ejderhamı kaybetmiştim. Bu da Dragon Hunter'ların evi. Burada falan yaşıyorlar. Hemen alta geçelim. Güvenmeniz için dört nokta yedi yıldız beş bin üç yüz doksan iki değerlen seksen iki değerlendirmeden e, yüzde seksen beş zaten beş yıldız vermiş. Ne kadar iyi olduğunu burada anlayın. Bir tek e, üstüne şey takılmıyor, e, sandık falan takılmıyor diye böyle yapmışlar. Yani bu şekilde göstermişler. Yani kötü yorum vermişler. İkincisi de filmden falan olmasını istiyor böyle kişiler. Çünkü dizisinin falan da daha iyi olacağını falan e, zannediyorlar ama bu daha iyi olacak aslında, onu bilmiyorlar. Bu daha iyi aslında. Yani bu mod daha iyi olduğunu yüzde yüz belli edebilirim. Çünkü D C artık çok klasik filmleri var bir sürü. Ondan klasikten gitmişler ama burada kendileri ejderha çıkartmışlar. Kendi ejderhalarını yaratmışlar. İşte bu da e, bu, bu yani. Modun adı bu. Bunu e, kalp tuşuna basın ki burada favor, favorilerinize gelsin. Hatta ben kaydettim burada gördüğünüz gibi kalp basıp. E, videomuz bu kadardı. Yani bu daha değerlendirme gibi bir şey oldu. Videomuz bu kadardı. Görüşürüz.